Ölümler trajedidir ama hani hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız. 95 yaşımda her tarafıma boru sokulmuş olarak hastanede böyle artık bu acı bitsin falan derken ölmek isterse böyle ölmeyi tercih ederim yani. <laughs> Sevdiğim şeyi yapıyordum işte. Aa, da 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 diye giderken falan.
Arkadaşım ben bu dükkanı dişimle tırnağımla kazıya kazıya yaptım bu işi. Tamam mı? 7 senemi 8 senemi verdim. Fren yapmayı anlattım. Kontrayı anlattım. Bunları anlattım. Suç mu oldu?
Bu bir yaşayan bir proje bir kere. Bunu yaptık ama bitti olmuyor.
İkinci sezonun 10. bölümünde hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Milano'dayız, Modena'dayız. Yavru vatan Kıbrıs'a geldik. Marbella'ya geldik. Yeşil Vadi'ye geldik. Seninle tanıştığım günü asla unutamayacağım.
Ben motor üstünde yaşıyorum. Ve hani büyük kaza benim işimin bir parçası. Ölürsem de üstünde gayet normal, işimi yaparken öleceğim. Yani siz burada bunu anlatırken kafanıza eğer Allah korusun hani bir burada bir led ışık kafanıza düşerse, bir kino mino düşüp ölürseniz bu bir trajedi midir? Evet, bütün ölümler trajedidir ama hani hepimiz öleceğiz zaten ve işinizi yaparken ölmüş olacaksınız.
Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz.